Derslig Yayınları tüm dersler tam benlik soru bankasında 4. sınıf 2. dönem 4. sınıf 2. kitabı matematik sorularını çözmeye başlıyoruz arkadaşlar. Birinci testimiz kesirlerin okunuşu, kesirleri modelleme, kesir çeşitleri olacak. İlk sorudan başlayalım. Birinci soruda bir tanım sorusu var arkadaşlar. Nokta nokta kesirler, bir kesir türünden bahsediyoruz. Her zaman bir bütünden küçüktür. Bu kesirler sayı doğrusunda daima 0 ve 1 arasında yer alır. Arkadaşlar burada tarif edilen kesir türü basit kesirlerdir. Yani 0 ile 1 arasında yer alan bir bütünden küçük olan kesirlerdir basit kesirler. Mesela örnek verelim. 5'e bölmüşüm, ikisini almışım. Arkadaşlar 5'te 2 basit bir kesirdir. Bileşik kesirler ise payı paydasından büyük olan kesirlerdir. Örneğin 5'e bölmüşüm, 14 parçasını almışım. Burada tabii ki birden fazla bütün vardır. Tam sayılı kesirlerde arkadaşlar bileşik kesir farklı bir gösterimidir. Örneğin 3 tam 2'de 1 kesri gördüğünüz gibi tam sayılı bir kesirdir. Birim kesir ise bir kesrin bir parçasını ifade eden, bir basit kesrin bir parçasını ifade eden kesirdir. 7'de 1 birim kesirdir arkadaşlar. Bu sorunun cevabı basit kesir olacaktır. Basit kesire eskiden benim küçüklüğümde bayağı kesir derlerdi. Bayağı kelimesi basit anlamındaydı. Tabi zor bir kelime arkadaşlar. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soruda yukarıda kırmızıyla boyanan şekillerin oluşturduğu bileşik kesir aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar öncelikle her bir şeklin kaça bölündüğüne dikkat edersek 4'e bölünmüş. Yani bu kesirin paydası kesinlikle 4'tür. Peki payı kaçtır? Pay şöyle sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4'te 14 kesri burada modellenen kesirdir. Bu kesri tam sayılı halde de gösterebiliriz. <clears throat> Tam sayılı halde gösterirsek 1, 2, 3. 3 tam olur arkadaşlar. 3 tam olur. 4'e böldüğü için yine paydası 4'tür. 2 parçasını aldığı için arkadaşlar yukarısı 2'dir. Yani bu iki kesir birbirine eşittir. Gösterime göre değişir arkadaşlar. Bileşik gösterim tam sayılı gösterimdir. <clears throat> Geçiyorum arkadaşlar 3. soruya. Aşağıda bir bahçede ekilmiş ürünler gösterilmiştir. Yukarıda verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. A. Patlıcan 28'de 5'tir. Şimdi öncelikle sayalım paydasını. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4'e 7'lik bir kutu sistemi var. O zaman burada 28 tane kare var diyorum. O zaman bu kesilen paydası 28'dir.
Patlıcan diyor ki 28'de 5'tir. Patlıcan mor renkteymiş arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. A'daki ifade doğrudur. B'ye bakalım. Kabak 28'de 3'müş. Kabağın gösterimi bu şekilde. 1, 2, 3 ve 4. Hayır, kabaktan arkadaşlar 4 tane var. O zaman B yanlış. C'ye bakalım. Salatalık 28'de 6. Salatalık bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, C doğrudur. D'ye bakıyorum. Domates. Domates bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8'de 28 doğrudur arkadaşlar. Ama kabağın gösterim yanlıştır. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Yukarıda verilen tam sayılı kesrin bileşik kesir hali aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bileşik bir kesrimiz var. Bunu tam sayılı kesrimiz var. Bunu bileşik kesre çevireceğiz. Öncelikle arkadaşlar şöyle düşünelim. 4 tane bütün, yani 4 tanesini 9 parçaya bölmüş arkadaşlar. 9 parçaya bölmüş. <clears throat> Sonuncuyu yine 9 parçaya bölüp 3 parçasını almış. O zaman nasıl sayarım? 9, 9, 9, 9 ve burada 3 parça var. Bu kesrin arkadaşlar paydası bir kere kesinlikle payda 9'dur. Payda değişmez. 9. Peki üst kısımları nasıl sayıyorum? 1, 2, 3, 4 tane 9 var. Yani 4 kere 9 36. Ve 3 de burada var arkadaşlar, 39'dur. 39. Şimdi bunu şu şekilde de cevaplayabiliriz. Biraz daha ezber bir yöntemle. Paydayla arkadaşlar tam sayı kısmı çarparım. 4 kere 9. 4 kere 9 36. Ve bunu payla toplarım. 36 artı 3 de 39. Bir daha söylüyorum. Payda değişmez. Payda 9 olarak kalır. Cevabımız C seçeneği 9'da 39'dur. Beşinci soruya geçiyorum. Beşinci soruda bir eşleştirme sorusu var. Şurada yakınlaştırıp eşleştirelim. Farklı bir renk kalem alalım arkadaşlar. Arkadaşlar modellemelerle kesirleri eşleştireceğiz. Birinci modellemeyi sayalım. Gördüğünüz gibi iki parçaya bölmüş her bir şekli. O zaman bunun paydası arkadaşlar kesinlikle 2'dir. Çünkü her bir şekli iki parçaya bölmüş. Sayalım boyalı kısımları: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi burada şurayı hiç saymıyoruz arkadaşlar. Niye saymıyoruz? Çünkü boş arkadaşlar, boyanmamış. 9. Bu biraz tuzak bir soru olmuş olabilir sizin için. Dikkatli olun. Bunu şu şekilde eşleştiriyorum. Şimdi ikinciye bakalım. <clears throat> İkincide de 1, 2, 3, 4. 4'e bölmüş arkadaşlar her bir şekil. O zaman 4 paydadır. Boyalı yerleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Gördüğünüz gibi 4'te 11 bileşik kesridir. Bunu da şu şekilde eşleştirelim.
Bir de siyah renk alalım. Burada da şekilleri 1, 2, 3 parçaya böldüğünü görüyorum. O zaman arkadaşlar bunun paydası 3'tür. Her birini 3 parçaya bölmüş. Boyalı yerleri sayalım. 3, 6, 9, 12. Bir tane de burada var 13'tür. Bakın burada hiç yok. Burayı saymıyoruz. Bunlar tuzak. 13'te 3'te 13. Bu şekilde eşleştirelim. <clears throat> Şimdi son şeklimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e bölmüş. O zaman paydamız 8'dir. Yukarının 8'in tamamını da almış. 8, 9, 10, 11, 12 tanesi boyamış. 8'de 12'dir arkadaşlar. Bunu da şöyle götürüp eşleştirelim. Buradan doğru cevaplara baktığımızda, doğru seçeneğe baktığımızda arkadaşlar A seçeneğinin doğru olduğunu görüyorum. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu tip eşleştirme sorularında eşleştirirken özellikle sayılara dikkat edin. Bakın burada hiç kullanmadığım sayılar var. Bu sayılar sizin dikkatinizi dağıtmasın. Bunları fazla koymak gerekiyor sorunun zor olması açısından. Şimdi 6. soruya geçiyoruz arkadaşlar. Paycan ve Paydanur bir tepsi baklavayı farklı şekilde böldüler ama aynı oranda yediler. Arkadaşlar farklı şekilde bölüp aynı oranda yemek. Bu biraz üst sınıflarda size anlatabileceğimiz, özellikle 5'te 6'da anlatabileceğimiz bir konu. Ben 4'te sizi bunu alıştırmak için bu soruyu yaptım. Dikkat ederseniz arkadaşlar zor bir soru değil aslında. Farklı şekilde bölmüşler mavi ve kırmızı ama aynı kısmı yemişler diyor. Paycan mavi çizgiyle işaretleyerek sarı alan kadar baklava aldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Paycan bu kadar baklava almış. Şimdi şurayı nasıl ifade ederim ben kesirde şöyle düşünüyorum. 1, 2, 3, 4'e bölmüş. Evet 4'e bölmüş. Kaçını almış? Bir parçasını almış. 4'te 1. Paydanur ise kırmızı çizgiye işaretleyerek yine sarı kadar baklava aldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine aslında şeyin çeyreğini yemiş. Ama arada biraz daha fazla böldüğünü görüyoruz. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölmüş. 8'e bölmüş. 1, 2 parçasını yemiş. 8'de ikisini yemiş. Yani arkadaşlar dikkat ederseniz burada C seçeneği doğrudur. Yukarıdaki modelimi ifade eden diyor. Hangisi birlikte verilmiştir? Arkadaşlar C seçeneğinde Paycan 4'te 1'ini yediğini, Paydanur ise 8'de ikisini yediğini söylüyor. Benim için burada önemli olan nokta şu. Arkadaşlar bu iki kesir birbirine eşittir. Nasıl yani eşittir? İkisi de arkadaşlar çeyreği ifade eder. Yani burada size şunu da söylemek isterim. Örneğin 2'de 1 kesriyle arkadaşlar 2'de 1 kesriyle %50 kesri aynı şeyi ifade eder. Ama öğretmenim yüzde bölmüş. Burası çok fazla diye söylediğiniz duyar gibiyim. Değil arkadaşlar. Çünkü 2'ye bölüp birini almakla 100'e bölüp 50'sini almak aynı şeydir. Bu konuyu ortaokulda özellikle payda eşitleme kısmıyla çok göreceksiniz. Ama şimdiden bunları bilmenizde fayda var. 6. soruda arkadaşlar bu şekilde geçtim. 7. sorudayım.
Yukarıdaki kesrin bileşik ve tam sayılı hali hangi seçenekte birlikte verilmiştir diyor. Arkadaşlar bu kesri şöyle yapalım. Her biri kaça bölünmüş? Her bir kesrimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya bölünmüş. O zaman burada paydamız 6'dır. Buna göre düşüneceğiz arkadaşlar. Paydamız 6'dır. Öncelikle bileşik kesrini düşünelim. Sayalım. 6 tane burada boyanmış. 6 burada 12. 6 burada 18. 19, 20, 21. O zaman 21'i boyanmış. Kaç tanesinin? 6'da 21'i boyanmış arkadaşlar. Bileşik halimiz bu. Peki tam sayılı halimiz nedir? Tam sayılı halinde şöyle yapalım. 1 tam, 2 tam, 3 tam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tamı alınmış. 3 tam burada boyanmış. Tamamı boyanmış. Ama diğerine geçtiğinde yine paydamız 6'dır. 1, 2, 3'ü boyanmış arkadaşlar. 3'ü boyanmış. Bakın çevirirken de şöyle çeviriyorduk, hatırlayın. Bu dönüşüm kısmını daha önce göstermiştim. 6 kere 3 18. 18'e 3 eklersem 21 arkadaşlar. Karşı birbirine eşit oluyor. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 8. soruya gelelim. 8. soruda İsmet okul yolunu 9 eş parçaya ayırmıştır. Elma ağacına kadar gittiğinde yolun kaçta kaçını kalmış olacaktır? Arkadaşlar buraya dikkat edelim. Yolun kaçta kaçı kalmış olacaktır? Öncelikle eşit parça olması gerekiyor zaten. Bakalım İsmet burada. Bu arkadaş İsmet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a bölmüş. Arkadaşlar 9'a bölmüş. O zaman paydamız 9. Yolun tamamı nedir? Yolun tamamı 9'da 9'dur. Bakın dikkat edin, yok 9'da 9'dur. Peki İsmet kaçını gitti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'sini gitti arkadaşlar. Buraya kadar 7'sini gitti. O zaman ben tamamından bunu çıkarıp sonucu bulabilirim. Veya şöyle düşünün. Şu kalan kısmını istediği için bizden kalan kısmı ne? 1, 2 ve 9'a böldüm zaten kalan kısmı arkadaşlar. Bunun da cevabı olduğu için 9'da 2'dir. Doğru cevabımız 9'da 2 olacaktır arkadaşlar. B seçeneğidir. Bakın bu tip çıkarma işlemlerini, toplama işlemini yapabileceksiniz. Paydaları eşit olan sayılar toplanabilir, üstleri çıkarılabilir. İşleme göre davranabilirsiniz. Şimdi 9. sorudayım. Yukarıda verilenlere göre 3 tepsi börekten yenmiş olanların kesir gösterimi aşağıdaki hangisidir? Bakın burada yenmiş olanlar diyor arkadaşlar. Bir ipucu var. Gri olanlar yenmiş alanları gösteriyor. Gri alanlar yenmiş olanları gösteriyor. Şimdi arkadaşlar burada her bir tepsi eşit bölünmüş. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4'e 4 bir bölüm dilim işi var. O zaman burası 4 kere 16. Paydamız 16'dır arkadaşlar. Paydamız 16. Çünkü 16'ya bölmüş. Peki burada kaçını yemiş? 16'yı yemiş bir parça arkadaşlar. Bir 16'yı daha yemiş. Ne oldu? 32 oldu.
Devam ediyorum. 33, 34, 35, 36. O zaman 16'da 36'sını yemiştir diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bileşik halini zaten seçeneklerde var. Tam sayılı hali sormamış arkadaşlar. Şimdi 10. ve son sorudayım. Bu testin ilk testimizin son sorusu. Yukarıda verilen bileşik kesrin tam sayılı hali, bileşik kesrin tam sayılı hali aşağıdaki hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada da bileşik bir kesrimiz var. 3'te 128. Bunu da bileşik tam sayılı hale çevirirken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 128'i 3'e bölüyorum. Yani 3 içinde kaç tane? 3 tane tam bölünmüş kesir var. Kaç tane? 3 tane 3'e bölünmüş tam bütün var diye çıkarmaya çalışıyorum. 1 de yok, 2 de 12 olacak arkadaşlar. 12'de 3 4 kere var. 4 kere 3 12 0. 8'i aşağı indirdim. 8'i soruyorum. 8'in içinde 3 2 kere var. Arkadaşlar 6 2 kaldı. Şimdi bunu şöyle düşünüyorum. 42 tanesi, bakın buraya dikkat edin. 42 tanesi arkadaşlar tam bölünmüş. 42 tanesinin tamamı boyanmış. O zaman 42 tam. Çekiyorum çizgimi. Arkadaşlar payda hiç değişmez. Payda 3. Bakın burada 3 aynı. Payda 3. Şimdi bize payı bulmakta kaldı. 42 tanesi tam bölündüğünde ne olur? 3 kere 42 arkadaşlar. 3 kere 42 126. 2 de burada var. Bakın iki parça burada kaldı ya. 2 parça. İşte 2'yi de buraya ekliyorum arkadaşlar. Bu 2'yi buraya ekliyorum. O zaman ne oluyor? 42 tam 3'te 2 kesrimiz oluyor. Çevirelim arkadaşlar. 42 tam 3'te 2 kesrini bileşik kesir çevirelim. Nasıl çeviririm? Çekerim çizgimi. Paydam 3 zaten değişmez. Payda değişmiyor. 3 kere 42 arkadaşlar 126. 126 artı 2 128. O zaman buraya arkadaşlar 128 yazarsam <clears throat> hemen buraya 128 yazarsam doğru cevap oluyor arkadaşlar. O zaman cevabımız, doğru seçeneğimiz D seçeneğidir arkadaşlar. <clears throat> Evet, bu şekilde testimizi tamamladık. Derslig yayınları tüm dersler tam benlik soru bankasında matematik çözmeye devam edeceğiz. Ben bu soruların yazarı sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.